İyi günler. Bugün size atıkları değerlendirerek şık sofralarınız için çok güzel peçete halkaları yapımını göstereceğim. Malzemelerimiz bunlar. Pet şişelerin açma kapaklarının altındaki halkalar. Ben su şişelerini aldım. Ee, daha küçük kullanmak istiyorsanız eğer, e, içeceklerin kapakları altındaki halkaları kullanabilirsiniz. Onlar daha küçük. Ee, ve ortaya çıkanlara bakın. Çok güzel, şık peçete halkaları sofranıza çok güzellik katacak. Bakın şöyle. Ben altın rengi ip kullandım. Tabii zevkinize göre ipi çeşitlendirebilirsiniz. Ee, daha modern istiyorsanız gümüş rengi bir ip kullanarak incilerle süsleyebilirsiniz. Bu çiçekler e, Japon pazarlarında satılan ya da evde kullandığınız, e, artık kullanmak istemediğiniz yapay çiçeklerden küçük parçalar. İstediğiniz şekilde istediğiniz taraflarını kullanabilirsiniz. Böyle küçük kurdelelerle de ben süsledim. E, bu tamamen kendi zevkinize kalmış bir şey. E, şöyle başlıyoruz. Önce ipimizi düğümleyerek buraya sabitliyoruz. Biraz meşakkatli bir iş tabii ama ortaya çıkan sonuca bakarsanız tatmin olacağınızı düşünüyorum. Şuradaki ucu sararken içinde yok ediyorum ki temiz olsun. Şöyle tek tek sarmaya başlıyoruz. Ne kadar zor diyeceksiniz belki, sabır gerektiriyor ama gerçekten benim için değer sonuç. Böyle bir halkanın yapımı bir saat kadar sürüyor. Bilgi olarak da bunu dipnot düşeyim. Böyle sardıktan sonra sıkıştırarak zeminin görünmesini engellememiz lazım. Bu işi sürekli yapacağız, sıkıştırma işlemini.
En sonundaki uçları sarma işlemi bittikten sonra pisi kalmaması için şöyle silikonla yakarak sabitleyip yapıştırıyorum. Böylece gördüğünüz gibi küçük bir ip izi ve ya da çıkıntısı kalmıyor. Daha sonra çiçeğimiz de aynı şekilde silikonu çakmakla ya da ocakta bir miktar yakarak yapıştırarak bu şekli elde ediyorum. İyi günler dilerim.